Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Elif Sinem'in saçlarını kestiriyoruz.
Mall of Antalya'da bu kuaförde.
Evet, bu kuaföre geldik. Şimdi Elif Sinem'in saçlarını kestireceğiz. Elif Sinem çok zor karar verdi.
Tatlı.
Elif'in saçlarını şuraya kadar kestireceğiz.
Hayır, hayır.
Şuraya kadar kestireceğim.
Hayır.
Ne kadar istiyorsun?
Hayır.
Gel bakayım. Kat kesim olacak, uzun olacak. Gel. Evet Elif, hazır mısın?
Evet.
Hadi geç bakalım şöyle. İlk önce saçını ablam bir kontrol etsin. Bakalım saçlar ne durumda, sağlıklı mı? Bayağı da uzadı saçları. Şimdi arkadaşlar kış tatiline gideceğiz. Oradan da Sapanca'da Elif yüzecek. O yüzden saçlarını biraz kısalttırmamız gerekiyor. Hem Elif Sinem'e hem de bana eziyet oluyor, değil mi Elif'ciğim? Saçların yıkanacak mı acaba? Yıkattı. Ay çıkaramadım annem tek elimle. Biraz saçlarımız artık şey oldu, yoruldu. Değil mi Elif'ciğim? Biraz uçları da sağlıksız ablası böyle. Nasıl ablası? Işıltıya bile gerek yok değil mi ablası? Bak burada görüyor musun?
Tabii ki de kendisinden ışıltısı var zaten saçlarının.
Evet var bak.
Saçlarının rengi gayet güzel.
Çok güzel saçları var ablası.
Çok da yoğun maşallah.
Ablan sevdi.
Çok güzel saçlarım var.
Teşekkür ederiz.
Şimdi.
Ablası şu kadar alalım.
Hayır.
<laughs>
Yok yok, ben o kadar kesmem. Çok güzel saçlarım var.
Ne kadar alalım?
Sen göster.
Sen göster. Şu uçlarından şu kadar gitsin. Geriye kalan şuraya kadar kat olsun. Omuz üzerine kadar. Tamam mı Elif'ciğim? Kat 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 diyorum. Kesim demiyorum. Korkma.
Tamamdır. O zaman önce saçlarını bir yıkayalım.
Evet. Saçlarım berbat durumda Elif.
Gel hadi.
Çok kötü görünüyorsun. Saçlara bak. Hadi bakalım ilk önce yıkamaya alalım ve Elif bu bölüme bayılıyor, değil mi? Sanki böyle terapi gibi, saç masajı gibi değil mi anneciğim? Ben niye bugün konuşamıyorum? Ben daha çok heyecanlandım.
Bilmiyorum.
Biraz da korkuyorum. Acaba Elif Sinem'in saçları nasıl olacak?
Çıkabildiğin kadar yukarı çıkabilir misin?
Çık annem çık. Elif küçük geldiği için dik oturması gerekiyor. Şimdi abi saçlarını misler gibi yıkayacak. Sonra da kesime geçeceğiz. Egemen abimiz de orada arkadaşlar. Onun da saçları kesiliyor. Sen burada birazcık dur, ben abini kontrol edip geliyorum, tamam mı?
Tıraş olayım. Telefon ver, telefon.
Hayır. Elif'teki keyfe bakar mısınız? Resmen sevinçten dört köşe ya. Elif her gün getireyim kuaföre böyle iki güne bir burada yıkasınlar. Çok mu hoşuna gidiyor? Şu imkanı evde sağlayamaz mıyız sana Elif'ciğim? Ne güzel olur değil mi? Şu an yemin ediyorum Elif masaj yaptırıyor gibi huzurlu ve mutlu. Çok uzamış saçların annem ya. Baksana abim bile yıkarken zorlanıyor. Evet bakalım şimdi foşur foşur köpük yapacağız. Foşur foşur. Mis gibi olacak. Evet arkadaşlar, Egemen de orada iki kişi birden ilgileniyor saçlarıyla. Ama şu an çok mutlu olan sadece Elif. Oo, saç masajı da yapılıyor. Şu an çok imrendim ben, çok. Çok kıskandım Elif'i. Neredeyiz Elif'ciğim?
Mall of Antalya'dayız. Biraz önce kendin söyledin şaşkın.
Ha doğru pardon.
Biz burayı çok sevdik. Ablası da çok güzel ilgilendi. Ayrıca arkadaşlar Elif Sinem sömestr tatilinde, yani kış tatilinden döndüğünde şu pembe saçlardan saçlarını tek tek ördürecek. Peki arkadaşlara soralım mı hangi renk olsun?
Pembe.
Arkadaşlar size soralım hangi renk olsun? Pembe mi olsun? Yeşilli mavili mi olsun? Mor mu olsun? Yoksa gri var. Bakalım başka rengarenk var. Rengarenk mi olsun Elif?
Anne ben şu maviyi sev.
Mavi de güzel duruyor değil mi? Evet. Saçların yıkandı. Şimdi kesime geçeceğiz anneciğim. Evet Elif'ciğim, yıkama tamamlandı. Şimdi birazdan saçlar taranacak.
Ama perçem olmayacak.
Yalnız baştan belirtelim. Elif'in saçları çok dolaşıyor. Beni çileden çıkaracak seviyede dolaşıyor. Bakalım ablan ne düşünecek bu konuda. Elif'ciğim nasıl geçti? Saçların kolay açıldı bu sefer. Ya kızım senin inadın, senin saçlarının problemi bana mı özel acaba? <laughs> Niye bana mı özel? Bu ablası açar ki bakar mısınız arkadaşlar? Dümdüz aç. Aa, şuna bak. Bak şuna bak, nasıl olur bu, mümkün değil. Ben böyle tarayamıyorum. Biz resmen cebelleşiyoruz evde yarım saat değil mi anneciğim? Evet dur, kımıldama.
Benim zaten perçemim varmış.
Kımıldama anneciğim, ablam boyunu ayarlayacak.
Benim zaten perçemim var.
Evet varmış sanki birazcık değil mi ablası? Kakülü uzayınca öyle oldu.
Evet.
Bizim en büyük pişmanlığımız da o kakül değil mi annem?
Evet.
Ay berbat durumdaydı.
Doğum günüm için yapmıştık.
Rezildi yani.
Beğenmedin mi?
Çok kötü kesilmişti. Elif ona çok üzülüp ağlamıştı değil mi anneciğim? Doğum günümüz şeydi, Wednesday konseptiydi ablası.
Onun da kakülü ördüm.
Aynı Wednesday gibi ördürdük, kakül kestirdik.
Ben istemedim ama annem istedi, annem için.
Ama küçükken yakışıyordu sana kakül. Ne bileyim kadının öyle kötü kesim yapacağını. Ama olsun, Elif öyle de sevildi değil mi annem?
Ama oraya kesim için gitmiyorum sadece.
Ne güzel tarıyor ablan ya. Elif ben ablanın yanına getireyim seni böyle sürekli. Evimiz buraya yakın olsaydı getirirdim. Ablan, abin saçlarını yıkardı. Ablan da tarar bağlardı, okula gönderirdim seni. Elif'in hep standart saç yapımı vardır ablası. Hep aynı şekil standart 4-5 çeşit değil mi Elif? Ama hiçbir zaman açmaz saçlarını. Hadi bakalım.
Neden?
Açıyorum, yanıma toka getiriyorum anne.
<laughs> Acıklı tokan da burada kaldı. Elif Sinem artık beni bağlamayacak mısın yoksa? Lütfen kısacık kestirme. Çok güzel oldu. Oo, ablan özel makaslarla kesecek. Bakar mısın? Altın makası bile var. Elif Sinem, bu ne özel ilgi, hayırdır? Senin özelliğin ne pardon? Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Sinem'in saçlar gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Gitmek üzere. Kıtır kıtır düşecek şimdi aşağı. Hazır mısın? Heyecanlı mısın sonuç için?
Evet.
Gidiyor. Biraz daha fazla keselim ablası.
Hayır.
Dur sen karışma. Sürpriz sana. Şu kadar kestiriyorum. Şu boy.
Oha yok.
Şu kadar iyi mi?
Olur olur. Arkadaşlar Elif Sinem'in saçları kesilirken bakın Elif ne yapıyor? Makyaj mı yapıyorsun? Biraz önce bakım yapıyordun.
Hayır. Daha yeni bakım yapıyordum, şimdi makyaja geçtim.
Sen de orada kuaförcülük oynuyorsun yani.
Evet.
Peki bu saçları nerede?
Birazdan saçlarına da geçeceğim.
Şimdi sıra geldi. Burnunu inceltti.
Dudağını.
Rujunu sür. Oo, rujun rengi çok güzelmiş. Bak çok mutlu oldu o da, gördün mü?
Şimdi hayır çenelerinde.
Şimdi sıra saçlarında. O ne be? Bant mı yapıştırdı çenesine?
Şimdi
Oo, çok güzel. Senin saçını da böyle kestirelim.
hayır.
Ama güzel olur kısa saç. Küpeleri de taktı. Kıyafeti de giydi. Hazır oldu. Gamze ablan gibi oldu aynı.
Gamze ablam daha güzel.
Çok güzel oldu. Şimdi uzun saç.
Bakın.
Bu ne Elif? Sen bunu mu düzelttin biraz önce?
Evet.
Aman Elif kafanı oynatma. Evet, Elif Sinem oyun oynarken saçlar kıtır kıtır gidiyor. Altta gidiyor bakın böyle. Şu kadar kestirdim. Elif şu kadar kestirdim.
Anne.
Ne? İnanmıyor musun?
Yanlış.
İnanmıyor musun? Göstereceğim sana bak ne kadar kestirdiğimi. Şu kadar kestirdim.
Tamam az.
Bu kadar iyi mi?
Anne bak var mı?
O ne Elif? Bıyıkları mı çıkmış o kadar?
Kadın bir de bu.
O nasıl kadın öyle?
Değil mi?
Çok uzatmış demek ki. Perçem istiyor musun?
İstemiyorum, var zaten.
Evet, şu yeter sana zaten değil mi? Evet, devam edeceğiz. Evet, arkalar bitti. Tam istediğimiz gibi şahane görünüyor. Şimdi sıra geldi önlere. Elif Sinem hala oyun mu oynuyorsun anneciğim? Keyfin yerinde mi?
Evet.
Her şey yolunda mı?
Evet.
Zehra.
Sürpriz olacak sonuç.
Çok güzel olmuş. Egemen'i gördün mü sen?
Geldin mi?
Egemen'e bakım yapıyorlar. Buraya maskesi falan yapmışlar.
Sen de yaptır Murat.
Ben de yaptıracağım şimdi, geçeceğim sıra, ben de baksana. Özel kıl maskesi.
Oo, bu ne özel ilgi ya. Bu ne böyle? Oo, kil maskesi bilmem ne.
Böyle o.
Neymiş bu çilekli milekli kil maskesi yapılıyor Egemen'e. Elif görmesin. Şimdi Elif diyecek ki ben de istiyorum.
Ben de şimdi yaptıracağım, dur. Ben de çekebilirsin.
Yok sana yok. Sen bir şeyden eksik kal değil mi?
Yok ben olmaz.
Saçları kesildi.
Evet.
Egemen de saçları kesildi. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Şimdi Elif Sinem'e son halini çekeceğiz. Bakalım sürpriz olacak, fönlü halini görecek.
Tamam hadi bakalım.
Hangi filmi seviyorsun?
Söylüyor. Bir tane robot var, dünyayı temizliyor.
Wall-E.
Wall-E, evet Wall-E.
Elif makaslara bak. Altın makas, gümüş makas. Oo, ne güzelmiş. Elif'in saçları da böyle.
Altın mı?
Yalnız Elif saçlarının rengi zaten ışıltılı. Elif ışıltı istiyordu. Yaşına uygun değil ışıltı. Ama doğal rengi çok güzel. Ablası da çok beğendi. Saçlarının boyu da çok güzel oldu Elif'ciğim. Son halini mi çekelim, devam mı edelim?
Son halini final yapalım.
Final yapalım. Tamam, son haliyle geliyoruz arkadaşlar. Arkada fön sesi.
Evet.
Egemen'in, Elif'in saçlarına fön çekilirken Egemen.
Egemen. Egemen. Egemen maske de almış.
Aman Allah'ım. Ne oldu? O peeling yan etki yapmış.
Egemen.
Egemen ne oldu sana böyle?
Abi ya.
Yan etki yapmış. Baksana peeling ne hale getirmiş seni böyle. Kil maskesi arkadaşlar. Esas kil maskesi bu. Saç kırıştırma alnını, kırıştırma. Egemen. <laughs> Çok güzel olmuş.
<laughs>
Bak arkada Elif Sinem saçına fön çekiliyor. Sürpriz olsun.
Egemen'in tüm tarzını değiştirdi arkadaşlar. Bol pantolon, bol giysiler.
Evet, kıyafetler aldık.
Değişik bir tarz aldı, evet.
Egemen'in tarzını. Egemen'i bugün tamamen değiştiriyoruz arkadaşlar. Keşke öyle bir video da çekseydik. Egemen'i değiştiriyoruz diye.
Evet.
Saç kesimi, cildinin bakımından tutun kıyafet tarzına kadar değiştirdik.
Bir dahaki videolarda öyle yapalım mı? Egemen'i değiştiriyoruz, babamızı değiştiriyoruz, Elif'i değiştiriyoruz. Tam değişecek tarzlarımız.
Sen değişmen için kilo vermen lazım. Söz ver arkadaşlara. İddiaya girelim mi arkadaşlarla?
Arkadaşlar bir sene içinde 10 kilo vereceğim, söz veriyorum.
Ne? Ne?
Ne? Kaç kilo?
Bir sene içinde 10 kilo diye Egemen.
İyi değil mi Egemen?
Sen ona bir hafta içinde de bir hafta.
Ha?
Ne bir ayı? Bir hafta içinde.
Tam bir hafta içinde 1 kilo vereceğim arkadaşlar, söz veriyorum.
Bir ay içinde 10 kilo.
Bir ay içinde 5 kilo.
Veremezsin. İddiaya giriyorum.
Giriyoruz. Bir iki ayda 5 kilo.
Bir ay içinde 10 kilo.
5 5.
Sen bir ay içinde 10 kilo ver, tamam mı? Tüm maaş senin.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam, ben hiçbir şey yemeyeceğim.
Hadi bakalım. Elif Sinem, saçların bitmek üzere.
Ben de Elif'le mesaj.
Kimle yazışıyorsun? Arkadaşlarıyla yazışıyor. Oyun oynamayı bıraktı. Yalnız o kadar güzel özene bezene yapıyorlar ki, çünkü Elif Sinem ablasına dedi ki arkadaşlar yarın okula gidene kadar bozulmasın, ben okula böyle gideyim dedi. Emin ol Elif Sinem 3 gün bozulmaz bu saç. Çünkü hem fönle yaptılar arkadaşlar hem de maşayla yapıyorlar.
Elif'i görüntülü arayacağım.
Bunun üzerine bir de sprey sıkarız, mükemmel olur.
Selam.
Değil mi anneciğim?
Anne Elif.
Elif'le mi konuşuyorsun? İyi, selam söyle. Hadi bakalım Elif Sinem, saçlarının bitiminde devam edelim dedik ama dayanamadık ya, dayanamadık. Çünkü çok güzel, şahane ilerliyor. Oo.
Elif ne yapıyorsun?
Elif ben de buraya geleceğim biliyor musun? Bir gün anne kız günü yaparız.
Ay sabun göster.
Elif Sinem içecek olarak su mu istedin anneciğim? Çünkü kahve, cappuccino falan böyle onların yaşı değil.
Elif nerede Elif?
Ancak su içersin.
Ya ver ya ver.
Kanka nerede?
Ya ver.
Gel saçlarını açalım.
Versene çocuğun arkadaşını. Evet, başlıyoruz.
Başını iyice geriye al.
Oo, hadi bakalım. Arkadaşlar Elif'in saçı nasıl olacak acaba? Elif çok güzel görünüyor şimdiden.
O.
Orada da arkadaşına gösteriyor kendini. Şaşkın.
Yok yok, gel. Başını geriye al.
Murat şuna bak. Ablası çok güzel yaptı ya.
Evet işte bu.
Çok güzel oldu ya. Su dalgası. Bayıldım. Şimdi spreyimiz sıkılıyor. Yarına kadar kesinlikle bozulmaz bu saç. <laughs>
Bunun kokusunu.
Evet, şimdi beraber saçımızı öne atalım.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Aa çok güzel oldu Elif.
Aman Allah'ım.
Aa bu kız kim ya, ben tanıyamadım.
Aman Allah'ım.
Kim bu hanımefendi?
Arkayı görmek istiyorum.
Elif arkadaşlar diyor ki neden diyor Elif Sinem saçlarını hiç açmıyor, hep toplu diyor. Artık açalım mı biz bu saçları?
Evet.
Artık açalım çünkü Elif'in çok...
Egemen geldi.
Perçem istemedim.
Evet.
Perçem istesen daha güzel olurdu.
Var zaten anne, görmüyor musun sen?
Ama ablan çok güzel yaptı ya.
Güzel.
Yemin ediyorum aynı böyle güzel genç kızlara benzedin.
Mesela direkt var da böyle
Annem çok güzel. Elinize sağlık.
Rica ederim.
Bayıldık.
güzel.
Bayıldık arkadaşlar. Antalya'daki adresimiz artık bizim burası. Şu baksana şuna.
Arkayı da görmek ister misin?
Egemen'i gördün mü sen?
Arkayı da gör.
Zehra, Egemen'i gördün mü?
Elif Sinem arkaya bak. Elif Egemen geldi.
Evet.
Oo, elin yüzün aydınlanmış. Dön bakayım şöyle arkana.
Ya arkadaşlar bu ne zaman uzadı ya?
Çok güzel olmuş.
Baksana ne zaman geçti beni böyle ya.
Seni geçti, bayağı bir geçti hem de. Boyun kaç? 1.85 var mı?
O kadar
Yalnız Elif. Elif arkadaşıyla konuşuyor görüntülü. Nasıl olmuş Elif?
<laughs> Güzel, çok güzel olmuş.
Oy seni yerim. Baksana ablası, Elif'in saçları da sarışın sarışın. O da ayrı bir Barbie'miz bizim. Bu esmer Barbie, bu da sarışın Barbie. O da küçük YouTuber'ımız değil mi Elif'ciğim?
Hı hı.
Hadi gel gidiyoruz. Elif'in son halini bir alalım. Yalnız bakar mısınız ya, çok havalı oldu.
Burası lazım diyor.
Allah! Çok yakıştı annem.
Aldım.
Ver. Elif Sinem beni terk etti arkadaşlar. Beni terk etti. Beni tak kafana, ben kafanda gideceğim.
Hayır yok, istemiyorum. Gel kolumda git.
Evet, şöyle bir alalım. Tamam, koluna mı takacaksın?
Evet.
İyi, al koluna tak.
Hayır.
Evet, son halini gösteriyorum. Elif beğendin mi? Çok güzel oldu. Tam istediğimiz model oldu. Tam istediğimiz boy oldu. Ve kesim şahane oldu. Ellerine sağlık. Gerçekten bayıldım.
Evet.
Elif.
Hadi gidelim.
Şimdi Elif'ciğim yarın okula böyle gideceksin ya.
Aynen böyle saçım açık gideceğim.
Artık bundan sonra el saçlarını açacak, söz veriyor musun? Vermiyor. Yine veremiyor ya. Kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
hoşçakalın.